Hadis-i şerif nedir? Siz zafere ve rızka, çeşitli rızıklara nail olduysanız bu dualar sebebiyle, zayıfların duaları sebebiyle. Allah Teala hepimize hakkı hak olarak görmeyi, hakka tabi olmayı, hakkın yanında yer almayı nasip eylesin. Batılı batıl olarak görmeyi, batıldan kaçınmayı ve batıla karşı mücadele içerisinde olmayı nasip ve müyesser eylesin. Memleketimizi, milletimizi, bütün İslam milletlerini, memleketlerini görünür görmez kazalardan, belalardan, afetlerden, musibetlerden, dahili ve harici şerlerden masun ve muhafaza eylesin. Başta ilk kıblemiz Mescid-i Aksa olmak üzere Filistin'de ve hasaten Gazze'de, Keşmir'de, Doğu Türkistan'da ve sair İslam diyarında kafirlerin, zalimlerin, tağutların tasallutuna, zulmüne düşmüş kardeşlerimizi en kısa zamanda mansur ve muzaffer eylesin. Ya Rabbena, ümmeti Muhammed'in hastalarına şifa, dertlerine deva, borçlarına eda nasip ve müyesser eyle. Namurad olanların bermurad, naşad olanların da handan şadan eyle. Sıhhatler, afiyetler içerisinde daha nice güzel yıllara, mevsimlere kavuşmayı sen nasip ve müyesser eyle. Amin, amin, amin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahil Fatiha.